Böyle başka programlarda da birlikte oldum da o zaman konular teknikti. Kendisiyle çok daha fazla mutabık oluyordum. Bu son tiradıyla benim mutabık olmam mümkün değil maalesef.
Neden?
Anlatacağım. Yani iyi kötü ben vicdanen doğru yerde durmaya çalışan da bir insanım. Olayları anlamaya da çalışıyorum. Böyle bol keseden Türkiye'nin önünü kesmek istiyorlar laflarını da şu kadar yaşımda çok duydum. Bunların tekrar edilmesinden de doğrusunu isterseniz sıkıldım. Şimdi şunları tabii her dönemde tekrar ediliyor.
Her dönemde tekrar edilir mi bu?
Yani Türkiye'nin imajını kötülüyorlar lafı askerler tarafından da bin defa söylendi. Sanki Diyarbakır'da işkence yapılmıyordu imajımız çok kötü dendiği zaman. Şimdi şu sorulara cevap vermek lazım. 16 Mayıs 2013'te değil mi? Sayın Başbakan genelde de başka devlet insanlarına pek de vakit ayırmayan Amerikan Cumhurbaşkanı tarafından sabah 2 saat, akşam da yemekte 2 saat belki de 3 saat ağırlandı mı? Öğle yemeğinde de Amerikan Başkan Yardımcısı ve Amerikan Dışişleri Bakanı Sayın Başbakan'la ilgilendiler mi? Türkçe bile konuşmadılar mı? 17 Mayıs günü bu memlekette çıkan gazetelerde komplo var mıydı? Türkiye o zaman çok güçsüzdü. 16 Mayıs'tan sonra çok güçlü oldu da mı şimdi önü kesiliyor? Şimdi Allah'ını severseniz ya biraz birbirimize dürüst olalım. Ne oldu 16 Mayıs'tan sonra da Türkiye ile ilgili yabancı basında çıkan yazıların tonu değişti? Söylenenler değişti, bakış açısı değişti. Hiçbir bir şey olmadı. Türkiye dış politikası geçen senenin başında bu programa beni çağırmış olsaydınız, şahsen gördüğüm pek çok hataya ya da yanlışa rağmen genelde doğru bir hat üzerinde gidiyor diyebileceğimiz bir dış politikaydı. Bugün Türk dış politikası diye bir şey kalmadı. Her meselenin merkezinde olan Türkiye bugün konularla alakasız bir yere atıldı. Çünkü söylediği sözleri yerine getiremiyor. Ne yaptığı belli değil. Herhalde belki geleceğiz. Habire Hatay üzerinden ya da güney sınırları üzerinden Suriye'ye silah gönderilen bir ülke konumunda. Silah göndermeyeceğim dediklerine 47 ton silah gitmiş Haziran başıyla Kasım sonu arasında böyle bir ülke haline geldi Türkiye. Ne dediği belli değil. Bütün dünyayla kavgalı. Ve bütün dünyayla kavgalı derken ahlaken yanlış pozisyon aldı, onun için herkes ona döndü değil. Doğru bir pozisyon alıyorsun. Ondan sonra herkese de seninle aynı pozisyon almadıkları için hakaret ediyorsun. Ya bu diplomasi böyle götürülmez ki, o zaman kimse seninle konuşmaz. Türkiye'nin dış açık sorunu filan mı halledildi? Türkiye'nin Merkez Bankası'nın bugün çok bağımsız olduğunu mu söyleyeceğiz? Bütün bağımsız kurumların bağımsızlıkları gitti. Türkiye içten içe çürür hale geldi. Ondan dolayı dışarıdan baktıkları zaman, Gezi'ye baktıkları zaman, yolsuzluk operasyonuna baktıkları zaman, dış politikada kullanılan dile baktıkları zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'ne benim hayatımda hiçbir Türk hükümetine verildiğini görmediğim desteği vermiş olan bütün yabancı çevreler hop ne oluyoruz dediler. Yani bir önce ona bakmak lazım. 16 Mayıs ya şunun şurasını 7 ay. 6,5
7 ay Beyaz Saray'da karşılanma.
Beyaz Saray'da Sayın Başbakan'ın karşılandığı ve 17 Mayıs'ta Türkiye'deki bütün gazetelerin işte krallar gibi karşılandı, Blair House'da kaldı, 40 kişilik heyet gitti, şu oldu, bu oldu filan diye öve öve bitiremedikleri bir ziyaretti.
Güçlü bir karşılama mıydı o?
Ne oldu 16 Mayıs'tan sonra da Amerika döndü şimdi bütün dünyayı peşine katarak Türkiye'ye yönelik bir komplo yapıyor. Ya bir soru, ya bir mantığı olması gerekir söylenenlerin.
Hiç mi?
Nerede?
Peki hiç mi komplo yok? <laughs> Bana kızmayın ne olur.
Hayır, size kızmıyorum. Şimdi bakın bu komplo işi şöyledir. Ben bunun aksini kanıtlayamam ki. Nasıl kanıtlayacağım bunun aksini ben? Şimdi arşivler açılır. Yıllar sonra bakarsınız bir şey var mı diye ama bir komplonun varlığı neye istinaden söyleniyor? Erdinç Bey burada olduğu için o niye söylüyor? Diyor ki biz çok büyüyorduk. Bizden çok korktular. Önümüz
Orada çok haklısınız. Madem büyüyordun 16 Mayıs'ta büyük değil miydin yani? 16 Mayıs'tan sonra mı büyüdün de komplo kurmaya kalktılar?
yani
O manalı bir soru.
peki.
Mesela İsrail, Amerika, Fransa, İngiltere, hatta Vatikan falan da diyor.
Ya Ahmet Bey, ya İsrail çok Vatikan tabii hele yeni papayla Vatikan'ın popülaritesi de arttı. Doğru.
Ahmet Hakan, burada küçük birkaç katkı yapabilir miyim? Müsaade eder misiniz?
Bekaroğlu'nda sıra ama bir şöyle yapalım. Biz bir şey mi söyleyeceksiniz?
Ya küçük, çok küçük bir katkı yapacağım.
Tabii buyurun.
Yani Türkiye kendi sınırlarından dışarı çıkmasa, yani Suriye'deki büyük katliama ve faciaya, kendi ülkesini yok eden, şehirlerini yok eden bir zalime, diktatöre itiraz etmese, Mısır'daki darbeye itiraz etmese, adil olmayan uluslararası küresel düzene itiraz etmese, sorunlar daha kolay çözülecek.
Bir şey söylemeliydim.
O zaman belki bu tip komplolarla, bu tip müdahalelerle daha az karşı karşıya kalacak.
Bir dakika.
Benim üzerinde durduğum konu şu.
Yani şimdi bu hakikaten bana hiç doğru bir tartışma yöntemi gibi gelmiyor.
Türkiye,
Çünkü bakın ben Türkiye, müsaade edin, müsaade edin.
bakın,
Bundan kaçamazsınız.
buyurun.
Suriye'de Esad'ın gitmesini daha Esad'ın iç savaşı başlamadan Türkiye'de gerektiğini Türkiye'de söyleyenler vardı. Birlikte yemekler yenildiği, alışverişe gidildiği, kardeşim diye bahsedildiği dönemde de Suriye rejiminin ne menen bir rejim olduğunu söyleyenler bu ülkede vardı. Mesele o değil. Mesele dünyada Esad aman ne kadar iyi bir yönetime sahip diyen 3 ülkeden fazla yok zaten. Onlar da burunlarını tıkayarak kendi çıkarları gereği destek veriyorlar. Mısır'da bir darbe olduğunu söylemekle de alakası yok bunun. Bir takım şeylerin kötü yönetilmesiyle alakası var. Tekrar ediyorum, 16 Mayıs günü Türkiye içe dönük bir ülke miydi?
16 Mayıs günü Türkiye'nin başbakanı Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinde Türkiye Esad taraflısı mıydı? Değildi. Ya bu dediklerinizin her biri 16 Mayıs günü zaten Türkiye'nin pozisyonlarıydı. Ve bu Türkiye'nin Orta Doğu'da özellikle aldığı pozisyonların pek çoğunda Amerika Birleşik Devletleri neredeyse açık çek verdi Türkiye'ye. Mümkün olan desteği verdi. İran konusunda aralarında çok büyük problem çıktığında İsrail ile Türkiye'nin arası bozulup da Amerika'dan çatlak sesler geldi.
O destek Soli Bey.
Müsaade edin, müsaade edin. Hı?
Yapacağım.
O destek.
Soli Bey, o destek muhtemelen Suriye'nin elindeki kimyasal silahları almak içinmiş anlaşılıyor ki. Katliamlara dönüp bakılmıyor bile. Bütün sorunun oradaki kimyasal silahlar olduğu ve İsrail'in güvenliği olduğunu zaman içinde anladık.
O zaman çok saf davranmışsınız. Gerçi öyle de değil hikaye.
Peki Mehmet Bekaroğlu.
Şimdi bakın.